Merhaba arkadaşlar, ben Hazal. Biz Maltepe Gençlik Merkezi olarak malum süreç dolayısıyla evlerde geçirdiğimiz zamanı sizler için daha kaliteli bir hale getirmek istiyoruz. Bu yüzden size kısa kısa videolar hazırladık. Bu videoda punch yapımını anlatacağım ben. Öncelikle punch iğnemi tanıtacağım size. Şöyle üç tane ucu olan bir iğne, ince, orta ve kalın uçlu bir punch iğnesi. Ben kalın olanını kullanıyorum. Genelde de e, çoğu ipe uygun olan kalın e, uç. Onu kullanacağım. Punch iğnesine e, ipimizi şu aparatla geçiriyoruz. Şöyle göstereyim. Şununla birlikte geçiriyoruz. E, iğnenin uç kısmından takıyoruz. Şu şekilde ve başından çıkıyor. Buradan da kullanacağımız ipi içinden geçiriyoruz. Şu şekilde. Ve ipimizi çekiyoruz. İpimiz çok rahat geliyor. Bu çok önemli. Eğer ipimiz buradan rahat gelmezse, bakın hiç çekmiyorum ben. Eğer rahat gelmezse punch yaparken sökülür. E, o yüzden ipimiz rahat gelecek ve ipimizi kesinlikle belli bir miktar kesmemize gerek yok. Şu şekilde yumak e, kalabilir. Sadece arada bollaştırarak yapacağız. E, ipimizin ilk aşamasını geçirdik. İkinci aşama olarak da punch iğnesinin bir ucu düz, bir ucu kesiktir. Düz olan uçta şöyle bir tane daha delik var. İp geçmesi için oradan dış taraftan diye söylüyorum size. İp geçiricimizi tekrar takıyorum. İpi tekrar içinden geçiriyorum ve çekiyorum. Bununla işim bitti. Yani ip e, dış yüzeyde kalıyor. Uzun sivri yüzeyde kalıyor. Keskin kenar düz kalıyor. E, punch'a başlamam için iğnem hazır. E, ipim dediğim gibi rahat geliyor. İp iğne uyumu çok önemli. E, pamuk içerikli, koton içerikli e, ipler tercih ederseniz çok daha rahat e, nakış yaparsınız. İkinci olarak da kumaşınız çok önemli. Bu ham bez, Amerikan bezi diye de geçiyor. Bunda çok rahat oluyor bu iğneyle ve inceleriyle. Ekstra kalın bir punch iğnemiz de var. E, bu da biraz fazlaca kalın ucu ve daha fazla kalın yünler için geçerli bir delik. Bunun da dört aşaması var kalınlık için. Ee, şöyle ipin işlediğimiz kalınlığını demek istiyorum burada. Şimdi göstereceğim zaten size. Biz bugün bunu kullanacağız. Ee, nakışı yaparken ipin çıktığı uç taraf e, ilerleyeceğimiz değil, geride kalan kısım olacak. İlerleyeceğimiz taraf sadece kesik uç gelecek. Kesik ucu e, batırdığımız yerden çıkaracağız ve devam edeceğiz. İğnenin kesik ucu devamı size bakacak. İsterseniz bu zaman içinde zaten değişebilir. Yani sizin eliniz nasıl alışırsa, sadece şöyle söyleyeyim. E, hangi yöne gidiyorsanız kesik uç, kesik uç o yöne bakacak.
Şöyle başlayalım. Şu şekilde iğnenin kesik ucu bana dönük. Batıyorum ve e, dibine kadar batıyorum iğnemin. Şu şekilde kaldırıyorum ve ilerletmiyorum çok fazla. İğnenin çıktığı yerin hemen yanına batıyorum. Hemen yanına batıyorum. Şu şekilde. Şöyle çeviriyorum. Yana geçeceğim çünkü. Şu şekilde devam ediyorum. Kumaşın kasnakta çok gergin olması çok önemli. Çünkü e, esnemesini istemiyoruz ve esnek bir kumaşla da punch'ı yapamayız. Şu şekilde çektim. İpimi kesmiyorum. İsterseniz e, punch'ın bu tarafında kullanabilirsiniz. Daha düz duruyor. Genelde kullanılan kısım şu pofuduk kısımdır. E, ben şu an ayarını düşürdüğüm için küçük pofuduklarım oldu. Şimdi şöyle birazcık boşluk bırakıp e, olan ayarımı dokuza getiriyorum. Biraz daha kalın pufuduklar elde etmek için. Şöyle göstereceğim. Biraz daha uzağına batıyorum şöyle. İşlem aynı işlem. Ucu ne kadar uzarsa uzasın. Çok fazla kaldırmıyoruz iğnenin ucunu. Kasnağımı çevirdim. Yandan devam ediyorum. Şöyle tutup çektim. Burada dokuz numaralı ayarda pofuduklarım biraz daha yükseldi. Bu birden on ikiye kadar ayarı var bu iğnenin. Ne kadar çok pofuduk isterseniz o kadar ayarınızı yükseltiyorsunuz. Şimdi on ikiye getirdim. Bu şekilde yapıyorum. Yapması hem çok eğlenceli hem de çok güzel sonuçlar çıkıyor. Yani siz, e, ben şu an göstermek istediğim için e, iğneyi, ipi size belli bir şekil çizmedim buraya. Ama ilerleyen videolarda onları da yapacağız. Bakın bu on iki numaralı pofuduğum çok daha yüksek ve dolu dolu. Tabi aralarda daha kademeler de var. Ben size en belirgin olanları gösterdim. Mesela diyelim şöyle ayarımı düşürüp devam edeceğim. Ee, punch bir şekil çizdiniz. Ee, punch'ınızı işliyorsunuz. Şöyle gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz ama kazayla yanlış battınız. Burada hemen şu şekilde geri adım alarak çıkarabiliyorsunuz. İz kalmıyor genelde e, ham bezlerde. Elinizle düzeltebiliyorsunuz. E, o yüzden sıkıntı yok. Yani yanlış yapsanız da tekrar devam edebilirsiniz.
Ben şöyle bir örnek göstereyim. Şunu hazırlamıştım. E, aile albümü demiştim hatta. Herkesin baş harfini işlemiştim punch'la. Kalınlığını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok düşük bir ayarla yaptım ben bunu sıkı sıkı olması için. E, sık ama e, güzel görünüyor. Şu tarafını kullanmadım. Neden kullanmadım? Çünkü küçük ayarda yaptım ve çok sıkı sıkı yaptım. O yüzden burası güzel görünmedi gözüme. Pofuduk kısmını kullandım. En düşük pofuduğu kullandım. Ee, bu ya da benzeri birçok şey yapabiliriz. Mesela şunlar vardı elimde, onları göstereyim size. Şöyle bir kuyruk var. Ee, kaktüs var. Bunları kumaşa çizip bunları yapabiliriz. Renk renk, istediğimiz renklerde ya da hiçbir şekilde hani bir yerden e, çizim almayıp istediğiniz bir çizimi siz çizebilirsiniz ya da gelişi güzel dalgalar yapabilirsiniz. İçlerini doldurursunuz. E, o tamamen sizin hayal gücünüze, zevkinize kalmış bir şey. E, ben şimdilik bu kadar anlatacağım size. Diğer videoda e, daha da ilerlemiş olacağız. Daha başlangıç seviyesini atlatmış olacağız yani. En azından hepiniz iğneyi, ipin, e, kumaşın uyumunu öğrenmiş oldunuz. E, şu an için anlatacaklarım bu kadar. Evde kalın, sağlıklı kalın ve e, vaktinizi güzel değerlendirin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.